Evet, herkese merhabalar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Xbox sarhoş mu oldu? Xbox'ı sarhoşlar mı yönetiyor gibisinden bir video. Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. Ee, Xbox'ın P R tarafı sarhoş. Onu bir kabul etmek gerekiyor. Çünkü birincisi, eğer bir şirket, yani Xbox'ın P R tarafı değil de Microsoft'un genel olarak P R tarafı sarhoş. Çünkü bir şirketin bir ya da iki ay içerisinde bu kadar çok e, şeyi duyurup, yanlış zamanda duyurup, yanlış tarihlerde yanlış şeyleri yani duyurup yalan bilgi yayılmasını engelleyemiyorsa gerçekten P R tarafı, ondan sonra e, şirket arasındaki iletişim de gerçekten sarhoşluk seviyesindedir. Bu bir gerçek. Bunu kimse artık şey yapamaz. Hı. Yalanlayamaz, edemez. Ama şöyle de bir durum var. İnsanlar gerçekten de gördükleri şeye çok hızlı inanıyorlar ve mesela geçtiğimiz günlerde şey olmuştu. Geçtiğimiz aylarda diyeyim daha doğrusu. Geçtiğimiz ay hatta sanırsam, evet. Xbox donanımları işte Walmart'lardan, Best Buy'lardan kaldırılıyor haberleri çıkmıştı. Onlar meğersem stok yenilemeymiş. Gerçek anlamda stok yenilemeymiş. Bir gün mesela adam gidiyor bakıyor üç tane stok, yani rafta üç tane Xbox Series S, Series X var karışık. Ertesi gün gidiyor, yok. Ne oldu? Satıldı mı? Hayır. Onları götürdük. Nereye götürdünüz? Eksik olan yerlere götürmüşler. Oraya yeni stok almışlar. Ve o stokların gelmesi de zaman alıyor. Çünkü Best Buy bunu düşünememiş. Walmart bunu <laughs> düşünememiş. Ve bu da çok büyük bir spekülasyona yol açtı. İşte Xbox'ları satmayacağız, sattırmayacağız. Onları diyen yerler de var. Ama mesela Kanada'da bir marketti sanırsam, bir e, şeydi, zincirdi. Onu, onu diyor, biz artık Xbox satmayı düşünmüyoruz diyor. Ki e, zamlardan sonra, gelen zamlardan sonra bunu düşünüyor. Ve yani bu gerçekten birazcık garip. Çünkü bir de şimdi geçtiğimiz hafta şöyle bir haber çıktı. Hemen haberi de açacağım. Microsoft Xbox Developer Kit'leri bin beş yüz dolardan iki bin dolara çıktı. Ve işte birileri de şeyi posta atmış, işte indie e, geliştiriciler artık GoFundMe'de şeylerini satacaklar. Nedir onun adı? Böbreklerini satacaklar diyor. Arkadaşlar bu tamamıyla yani yalan. Microsoft indie geliştiricilere bedavadan e, developer kit sağlıyor. Üstüne bir de Xbox'ın kendi konsolu da zaten developer kit olarak kullanılabiliyor. Eğer sizin elinizde şu anda bir Series S varsa ve Xbox'a bir oyun yapmak istiyorsanız Series S üstünden developer kit yerini açarak yapabilirsiniz. Bunun direktman gidip Microsoft e, web sitesine girip nasıl yapacağınızı gösterebiliyorlar. Yani Bu bin iki yüz dolar, bin beş yüz dolardan iki bin dolara çıkma muhabbetini sadece ama sadece triple A sektördeki insanları etkileyen bir şey. Ki onlar çok daha fazla böyle işte sistem zorlayan şeyler yaptıklarından dolayı. Mesela şöyle bir durum var. Eğer ki, e, her ne kadar triple A olsalar da ama bağımsız olsalar da, e, C D Projekt Red diyelim ki yeni işte Witcher dördü geliştiriyor, Ciri'li olan ve bir sonraki Xbox Developer Kit'ini istiyor. Arkadaşlar C D Projekt Red iki bin dolar vermeye mi erinecek? Hadi iki bin dolar değil, on tane desin yirmi bin dolar. Arkadaşlar bu şirketlerin zaten aylık su tesisatının gideri yirmi binden fazla, yirmi bin dolardan fazla olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani son, yani Ubisoft'un yirmi bin dolara Xbox Developer Kit vermeme gibi bir bütçesi olamaz. Anlatabildim mi? Vermeye gocunmazlar zaten. Adam der ki tamam abicim yirmi bin dolar mı istiyorsun? Al bin dolar da benden. Yani on bin dolar da benden derler. Gerçekten insanlar bunu şey diye algıladı. Aa, indie, indie oyunlar artık Xbox'a gelemeyecek mi falan filan. Hayır arkadaşlar, gelecek. Yani bunu bu kadar yanlış bir şekilde pazarlayıp, yani benim bunu söyle, söyleyip düzeltiyor olmam gerçekten Microsoft pazarlama departmanının, H R departmanının, Human H R değil de P R departmanının gerçekten alkollü olmasından dolayı. Bu bir gerçek. Ama yöneticiler alkollü mü, oraya da geleceğiz. Ama oraya gelmeden abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, geldik Obsidian'a. Obsidian arkadaşlar, ben şunu söyleyeyim, ben Twitter'da da daha önce yazdım zaten bu sabah falan. Gerçekten iki bin yirmi beşi sen nasıl hatırlayacaksın diye sorarlarsa Obsidian senesi ve Expedition otuz üç olarak hatırlayacağım. Çünkü bu adamlar yani bir sene içerisinde iki tane güzel oyun çıkartıp bir de üstüne Grounded iki gibi Early Access'te bir oyun yayınlarlarsa ben o seriyi, o seneyi gerçekten Obsidian senesi olarak hatırlarım. Ve yani şunu söyleyeyim, Xbox için ne kadar işte işten çıkarmalar kötü desek de, ki iğrenç bir şey. En iğrenç yaptıkları şey işten çıkarmak insanları. Ama yani oraya da geleceğiz tekrardan, neden işten çıkardıklarını falan iyice geleceğiz. Ben gerçekten Xbox Studios altındaki oyun yapım şirketlerini el üstüne tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birincisi <clears throat> neredeyse iki bin yirmi beş yılı boyunca çok farklı oyunlar gördük. Çok farklı, yani tarz olarak da, tema olarak da, janra olarak da çok farklı oyunlar gördük. Yani Shadow Drop olarak Obsidian, şey Obsidian diyorum pardon, Oblivion Remastered düşürdüler bir anda ve o haftayı direktman hayvan gibi şey yaptık. Obs-, ya, Oblivion Remastered oynarken Expedition otuz üç geldi yan taraftan böyle bir anda. Hayvan gibi pa-, iyi haftaydı yani o hafta mesela. Herkes bunu unutuyor olabilir ama yani çok da iyi bir rem-, remastered'tı. Ve sene başında Avowed çıktı. Sene başında Avowed'un çıkması gerçekten çok büyük bir işti ama Kingdom Come iki arasına kaynadı o da mesela. O da çok iyiydi. Ama yani şöyle bir bakacak olursak Xbox e, oyunlarının çıkı Xbox Game Studios e, çıkış line-up'ına arkadaşlar neredeyse bir yıl içerisinde ondan fazla oyun çıkardılar. Yani neredeyse on iki on üç tane falan oyun çıktı şu ana kadar ki Call of Duty'yi falan saymıyorum. Ve bu yani Sony'nin de dahil olmak üzere, Nintendo'nun da neredeyse dahil olmak üzere yapmadığı bir şey. Ha bu tabii ki de bu kadar fazla stüdyo aldıysan bir zahmet yap da denebilir. Ama yani her çıkan oyun en az böyle bir yetmişi var. Yani en az yetmiş arkadaşlar. O yetmiş de kötü bir yetmiş değil. Hani I G N yetmişinden bahsetmiyorum <laughs> burada. Gerçek anlamda sağlam bir yetmiş. Oynadığın zaman seni alıp götüren, eğlendiren bir oyun. En kötüsü. En kötüsü de ne diye soracak olursanız bana şahsen şu anda aklıma <coughs> Ninja Gaiden iki Black geliyor. En kötüsü o bu arada bence. Yani Ninja Gaiden iki Black en kötülerinden, öyle düşünün. Ama yani Avowed da çok iyi. Obsidian özellikle bir sene içerisinde iki tane büyük oyun, bir tane de Early Access oyun çıkartarak ki neredeyse Grounded bir içeriğinin tamamı var. Early Access <laughs> modundaki o öyle bir oyun olması gerekiyor zaten. Ki yani yer yer Grounded birden de daha iyi yaptıkları şeyler var. Nedir onun adı? Ee, Grounded ikide. Ki oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten yani kanalı komple Grounded e, oynanış videoları ve işte e, guide videoları yapmayı düşünmüyor değilim. İşim olmazsa. <laughs> Yani bir gün eğer o videolara başladıysam anlayın ki işsiz kalmışımdır. <laughs> Ve sadece ona şey yapmışımdır yani. Odaklanmışımdır. Ama gerçekten ben Grounded iki kadar eğlendiğim bir oyun bu sene içerisinde bir tek Expedition otuz üçte eğlendim. Ve ben yani ben gerçekten bir şeyi böyle öve öve harbiden böyle şey yapıyorsam anlayın ki iyi bir oyundur. Mesela ben yıllardır e, Grounded biri de çok severim. Grounded biri de oynarım ederim. Ve arkadaşlarla falan da girmeye çalışmıştık işte ama sonrasında e, fırsat olmadı. Fa- farklı sistemlerde sıkıntılar çıktı falan filan, oynayamadık arkadaşlarla. Ama ben oynadım. Biri defalarca oynadım. E, Creative modunu da çok fazla oynadım. Creative modunda çok fazla şato ve hayvan gibi şey yaptım. Binalar falan yaptım.
Ama şunu söyleyeyim, gerçek anlamda eğer ki bir oyun oynamak istiyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız, film izlemek istemiyorsanız, ara sahne izlemek istemiyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız hikaye anlatımıyla da oynanışıyla da çok dengeli olan bir oyun Grounded bir. iki de keza öyle. ikinin yine başı birazcık şey böyle. Tamam efendim geldik, oyunu öğretiyoruz minvalinde başlayıp çok daha iyi bir oyun olarak devam ediyor. Sonrasında açılıyor zaten. Grounded bir gibi oluyor hikaye anlatımı. Ki bu sadece Early Access'in ilk, ilk chapter'ı. üç chapter olarak çıkacak. Sonrasında en sonunda oyun çıkacak zaten. <clears throat> Ki oyun full sürme çıktığı zaman Grounded iki birde olduğu gibi Türkçe'de olacak. Ve şöyle bir durum var. Obsidian'la ilgili herhalde tek, tek söyleyebileceğim şey dezavantaj. Eğer ki e, diyalog e, çok fazla işin içine giriyorsa, çok fazla yazım işin içine giriyorsa Obsidian şey diyor. Aman Türkçe'ye de koymayalım diyor. Türkçe'ye yerelleştirme de yapmayı verelim buna. Abicim Grounded'da yaptın. Yani Grounded'da yaptın, Grounded ikide yapacaksın. E, Avowed ve Outer Worlds ikide de yapsaydın be abicim. Ben sadece bunu eleştiri olarak söyleyebilirim. O da Türk bir oyuncu olarak. Globale baktığın zaman onun da şey olmadığı için, onun da bir eleştirisi olmadığı için, çünkü yani globalde direktman İngilizce olarak e, çıkış yapıyorlar. Ben gerçekten Obsidian için bir dezavantaj göremiyorum. Ha şöyle diyebilirsiniz. Abicim neden daha iyi sunumlar yapılmıyor? Neden de daha iyi animasyonlar yapılmıyor? Yaptıkları janra daha iyi bir animasyonu olduğu zaman zaten yani çok daha fazla bütçeyle yapılması gerekiyor oyunun otomatik olarak. E bunlar da yapmak istemiyorlar. O da bir tercihtir yani. Gerçekten böyle bir oyun yapma ter- tercihidir o. Ha mesela şöyle bir durum var. Şu karaktere çok Avowed'da ilk çıktığında bu karakterle dalga geçtiler işte. Suratındaki texture'lar bozukmuş gibisinden. Ama ırkı o aslında yani. Irkı harbiden böyle şu göğsüne bakarsanız pullu pullu bir ırk. Ama onu sanki böyle işte texture'ı bozukmuş gibi falan şey yaptılar. İşte bu tipler ne falan diye dalga geçtiler. Ama ya Pillars of Eternity evrenini bilmiyorlarsa millet, o onların cahilliği şahsen. Ve Avowed da çok iyi bir oyundu. Ben halen de arada girer oynar çıkarım böyle. Ama Outer Worlds iki çık Outer Worlds ikiye ben o kadar hype'lı değildim şahsen. Hatta e, Can Sungur'la yaptığımız yayınlarda da şey demiştim işte, abicim sen R P G oyunu yapıyorsun. Yani fight sistemiyle mi pazarlıyorsun bunu? Harbiden R P G oyunu yapmışlar incelemelere göre. Ve ben bunu sevdim. Ee, çok da heyecanlandım Outer Worlds iki için. Heyecanlı değildim. Yani Avowed güzeldi ama konu olarak gerçekten abicim ha şey olarak kötüydü. Hikayesi olarak ana hikaye işte orada bir hastalık var, git onu öldür. Git onu bitir. Git orayı iyileştir. Abicim yeni bir şey bulun artık falan kafasındaydım. Gerçekten Outer Worlds ikide onu başarmışlar anladığım kadarıyla.
Ve Outer Worlds'teki şey esprileri çok daha iyi. Outer Worlds birdeki daha doğrusu. Espriler şeyleri çok iyiydi mesela. İşte corporation'lara sallıyor, bir yandan ona sallıyor, buna sallıyor. Şu anda Microsoft'un altında bu corporation'lara ne kadar sallanacak onu merak ediyorum ben açıkçası. Çünkü yani Microsoft öncesi çıkmıştı Outer Worlds bir. Ve şu anda ikinciyi geliştiriyorlar ve belli ki adamların gerçekten ellerinde tutmaya çalıştığı marka Outer Worlds olacak. Ve kendi Fallout'larını yapmışlar belli ki. İkinci oyunla birlikte. Bu arada ben eğer Avowed markalarından da Avowed isminden devam edeceklerse, Avowed I P'sinden, her ne kadar Pillars of Eternity evreninde geçiyor olsa bile Avowed I P'sinden devam edeceklerse ben Avowed ikiyi de merak ediyorum şu anda. Acaba nasıl olacak? Ve ikinci oyunlarını her zaman daha iyi yapıyor bu firma. Gerçekten ikinci oyunlarını çok daha iyi yapıyorlar. Sadece ikinci oyun çıkarsalar ben ben okeyim. <laughs> Yani bu arada onu da söyleyeyim. Ama ha şimdi şeye gelecek olursak işte işten çıkarma muhabbetine Microsoft tarafında. Arkadaşlar gerçekten benim dediğim olmuş yine. E, dediydi dersiniz falan. Microsoft geçtiğimiz e, senenin, yani bu senenin başında demiş ki Xbox markalarından yüzde otuz kar bekliyoruz. Ve şöyle bir durum var. Bir oyun çıktığı zaman en fazla yüzde yirmi beş kar elde edebilir ki o da muhteşem bir kardır. yüzde otuz kar elde etmesi demek her oyunda kar elde etmek ya da işten çıkarma gerektirir. Ya da fiyat arttırma. Xbox bunu garantilemek için her adımı tiklemiş. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yani seneye bunu göreceğiz. Ve yani pek de iyi bir şey değil bu. Onu söyleyeyim sektör açısından. Ama yine de yani benim dediğim olmuş harbiden, adamlara zarar etmesinden değil daha fazla kar elde etmek için bunları zamlıyor, ediyor, işten çıkartıyor. Ondan sonra e, sistemleri zamlıyor falan. Hayırlısı. Bakalım önümüzdeki sene her şeyi daha net göreceğiz ve edeceğiz. Bu arada Black Ops yedinin de line-up açıklandı. İlk en azından birinci sezonla birlikte ana oyundaki olacak line-up ve sezon bir ile gelecek olan içerikler. Ee, bunu demek istiyordum arkadaşlar Battlefield altıyı eleştirirken. on sekiz tane e, map olacak ve sezon birde de map'ler gelmeye devam edecek. Ve şu anda sadece Battlefield map'leri şuraya kadar var. Şurası sadece Battlefield map'i. dokuz tane map'le çıktı Battlefield. Yani maalesef gerçekten Battlefield şu içerikle çıksaydı şu anda çok daha fazla konuşulur olurdu. Çünkü en azından içerik olarak mesela şöyle Battlefield altı çok güzel bir e, tabana sahip ama içeriği boş. Onu demeye çalışıyorum ben her zaman. Ha şu anda da mesela yirmi sekizinde şey gelecek Battlefield'ın da. Ee, Battle, Battle Royale modu gelecek yirmi sekizinde. otuzunda da Arc Raiders çıkıyor. Geçmiş olsun. Yani Arc Raiders, Arc Raiders gerçekten ölü bir oyun olarak çıkacak. Kim kırk dolar verip Arc Raiders oynar bedavaya Battlefield altı Battle Royale varken? O gerçekten büyük bir sonu, şey, soru işareti ki ben de Battlefield altının multiplayer'ına değil de en azından Battle Royale'ine girip bakmak istiyorum nasıl bir e, şey olacak diye. Çünkü Breakthrough falan vardı es- eskiden beşte. Berbattı. Ee, bakalım altıda ne yapmışlar, onu merak ediyorum gerçekten. Onun da böyle bir ufak ilk bakışını falan yaparım diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.